Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir Wild Rift videosuna sıfırdan elmasa bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar hem dereceli kasayım hem de aynı zamanda sizlere bu şampiyon zayıflatıldıktan sonra hala güçlü mü, oynanabilir mi, Olaf'tan bahsediyoruz tabii ki. Onu bir görelim istedim sizlerle beraber. Ben oynadım bir iki tane. Bence hala fena değil. Bunu sizlere göstermek ve aynı zamanda bir de dereceli oyunda sıfırdan elmasa bölümü yapmak istedim. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Oynayacağım stil arkadaşlar 3. yeteneği fullleyerek oynayacağım stil olacak. Zaten 3. yeteneğinde herhangi bir zayıflatma yok. Taban zırh ve taban saldırı gücünde düşüş var. Onun yanında 1. yeteneğinde bir düşüş var. Ondan dolayı düşmemiş olan yeteneği, düşürülmemiş olan yeteneği 3. yeteneği fullleyerek oynayacağız ki bunun bize etkisi ne kadar olmuş bunu göreceğiz. Benim oyunlarda bazı deneyimlerim var, kısaca size bahsedeyim. Olaylardan birisi şu: taban zırh ve saldırı gücü düşüşünü birazcık hissediyorsunuz girdiğiniz 1v1'lerde. Evet, 3. yeteneğimiz hala çok iyi vuruyor ama diğer durumlarda, yani düz vuruş ve 1. yetenek gerektiği durumlarda bir tık daha zayıf hissedeceğiz. Muhtemelen öyle olacak bu oyunda da. Beraber oynayalım, beraber görelim istedim. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. A'dan Z'ye bölümlerimizde devam ediyor. Çok fazla istenen şu anda 3 tane şampiyon var. Bir tanesi Camille, bir tanesi Fiora, bir tanesi tabii ki de beklemede olan Yasuo. Yasuo'yu da bugün bu videoyu çektikten sonra arkadaşlar birkaç tane oynamaya başlayacağım ki hemen anında taktiğe atılacak bir şampiyon değil, biliyorsunuz biraz el sıcaklığı gerektiriyor. Dünkü videoda da demiştim size ya yarın ya da sonraki günkü videomuz Yasuo olacak diye. Yarınki videomuz Yasuo olacak arkadaşlar. Bir sorun problem çıkmazsa zaten yarın videoda göreceksiniz. Evet, Shyvana seviye 5'e çıktı az önce. Kimi kestiler? Bizim Cannon'ı kestiler ortada. Oradan seviye 5 oldu ya. Orada karşıda Yasuo destek var ve Shyvana ile beraber ortaya gitmişler. 3 kişi yapmışlar ortaya az önce. Adam troll pick atmış olsa da güzel takımına yardımda bulunmuş açıkçası. Şimdi yukarıya doğru ben gidiyorum, işaretimi vereceğim. Geliyorum abi. Geliyorum. Geldim Draven'a. Tamam, çok güzel. Direkt olarak bir skorda buradan biz çıkartmış olduk. Hatta belki çok iyisin. Çok iyisin. Tamam. Tık diye buradan uzayacağım. Draven ultisini yemek istemiyoruz tabii ki. Shyvana belki ultiyle atlar. Mesafemi koruyorum. Fizz geldi. Yani vurabildiğimi vurdum ama herkes yukarıda toplandı. 2 skor çıkarttık. Bir kere öldüm. Miss Fortune umarım yaşar orada. İyi yaşadı, yaşadı. Ejder'e doğduğum gibi koşuyorum şu anda. Ninja tabisini de çektim ama Miss Fortune çok geç bir geri dönüş yaptı orada. Keşke hiç geri dönmeseydi, en azından bir şansımız olurdu ama hayır abi, şu an çok zor orası. Cannon geliyor. Aa, Fizz de geldi.
Gerçekten çok zor şu an. Belki buradan Shyvana. Ben hayatta kalmaya çalışacağım şu andan sonra artık şöyle bir balta fırlatayım. Çok zor ya. Miss Fortune doğru zamanda geri dönmüş olsaydı arkadaşlar orada böyle sorun yaşamayacaktık gerçekten.
Rakip seriye bağladı.
Benim maviyi almaya çalışıyor. 640 maviyi çarkla alacağım ben.
Üst kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Tamam, Yasuo uzadı ya. Gitti direkt olarak bıraktı burayı. Çok strese girmeye gerek yok. Mesela Yasuo'nun destek seçmemesi, troll bir seçim yapmış olması burada var ama oyunu troll olarak oynamıyor yani. Farklı bir seçim yapmış ama oyunu doğru şekilde oynuyor. Gerçekten bir destek gibi hem etrafı geziyor hem oraya yetişmeye çalışacağım. Aa, Miss Fortune bıraktı. Kanka. Niye bıraktın?
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Evet. Öldü abi. Miss Fortune da öldü. Tam içeri girdik. Alistar'la beraber içerideyiz. Bıraktı abi adam gelmeyi. Yasuo'dan bahsediyorduk. Dediğim gibi seçimi kötü olabilir ama ileri oyunda Alistar bizim için faydalı oynadığı sürece onu egale etse de erken oyunda çok şey yaptı. İnanılmaz etkili oynadı adam. Roam attı, orta koridordan ilk kan döktürttü. Genel anlamda efektif bir oyun tarzına sahip. Bu hoşuma gitti yani. Adam iyi oynuyor. Güzel oynuyor, doğru oynuyor. Seçimi evet gerçek bir destek olmasa da şu an Shyvana buraya doğru geliyor. Bana yardım lazım ama tamam, ben şunu serice aldım abi. Tamam. Güzel. Alameti aldık oradan. Şimdi bunu buradan bir keselim. Bunu da buradan. Güzel. Çıkıyoruz buradan şimdi. Yapabileceğimiz şeyler kısıtlandı. Bize belki gireriz burada. Ah, o ne? Çok iyi. Teemo'dan güzel bir hareket. Alameti şöyle açıyorum direkt olarak. Alameti her zaman koridorun en önünden açmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde direkt olarak kuleyi tıklatacağız. Barikat parasını da kasacağız. Belki sonraki kuleyi de tıklatırız bir tane. Fizz yaklaşıyor buraya. Canı sonuna kadar dolu şekilde yaklaşıyor. Shyvana da geldi. Biraz riskli olmaya başladı bu nokta. Çok iyi abi. Bu arada çok iyi. Fizz'in ultisi çöpe gitti. Ay, tek yedim. Sıçramı da attım bir de ya. Attığım yerde öldüm. Tamam. Fizz öldü. Üzerine Shyvana da öldü. Üzerine alamet bir kafa daha attı. Kesinlikle Bird. Aşağıda bizim çocuklara fena basıyorlar. Oraya yaklaşacağım. Hatta oradan bir şeyler bence çıkartırız da. Geldim abi. Devam. Buna da devam.
Çok güzel abi. 3 tane skora karşılık Alistar öldü. Yine sonuna kadar worth bir durum. Değen bir durum. Şu totemi bir kıralım. Fizz mavi de aşağı doğru kaçtı. Aa, Fizz burada. Ay, ultimi geliyor ama. Kankam vur. Kankam vur Timo'cum. Helal olsun. Çok güzel. Ultimin 5 saniyesi vardı ya. Üf, iyi dayandık orada. Ölü adam zırhı alıyorum şu anda. Bitti hatta şu an eşyayı alacağım birazdan dükkana gidip.
Baron Nashor ortaya çıktı. Takımından biri
Tak diye elektriği çakalım kafasına. Şuradan kuleyi de alalım. Au, öldüm öldüm. Kule, ay. Lan bir kule uğruna yani. Adamlar ejdere girmişti. Bizim çocuklar püskürttüler. Şu an hızlıca oraya gitmek istiyorum. Herkes orada. Gerçekten herkes orada. Al kanka bunu.
Bir rakibi katledildi. Buraya kadar.
Tamam. Onu aldı. Sıçra atsam mı diye düşünüyorum. Atmama değmeyecek. Şuradan ejdere gireceğim ben. Bana yardım lazım. Kaçıyorum. Doğuyor abi, adam doğuyor. Ay yardım edin. Çarpım yok bu arada. Güzel, tamam. Yine de aldık orada ejderi. Çok güzel oldu bu. Daha ejderi hem önemli güçlü bir ejder. Shyvana'nın tam ucu ucuna yetişeceği bir senaryoydu orası. İyi ki yetişemedi abi. Yasuo içeriye girdi falan. Çarpımı direkt ona attım. Şey yapmak istemedim. Savaşta bana çok seri yetişsin istemedim. Randuin alacağım bu arada sıradaki eşyam. Zaten Olaf da 3. yeteneği fullleyen Olaf. Yani gerçek hasar Olaf'ın da. Şuraya dikkat abi. Size gösterdiğim, öğrettiğim build'i hatırlıyorsunuzdur. Full tank kasıyorsunuz rakibin en güçlü hasarlarını tanklayacak şekilde. Adamların içine girip 3. yetenekle ana hasar çıkışınızı belirliyorsunuz. Ah be oğlum, o adam orada gözüküyordu ya. O hatayı yapmaz diye düşündüm. Tek başına kalmış arkada. Rakip çok ciddi oranda savaş isteyip duran bir rakip bu arada. O yüzden bu biraz tehlikeli bizim için. Kötü yakalandığımızda da savaşı kaybedip bizi cezalandırıyorlar. Hani kaybedersek cezalandırmayı da biliyorlar. İyi oynuyor adamlar.
Tehlike.
Bak baltayı nereye attım? Aslında otomatik kullana tek tık basmıştım. Bu savaş içinde olunca çok tilt ediyor ya. Biz burada abi.
Takımından biri katledildi.
Ya.
Kankam öldün sen, öldün, zorlama.
Can yazdı.
E sen de sıra o zaman.
Bir rakibi katletti.
Şimdi sen de. Çok ciddi tankım abi. Çok ciddi bir tanklığım var şu anda.
3'te 3.
Şimdi Shyvana'da.
Aman vermiyorsun.
Oy yaşadım be.
Alt kule
Oğlum ne güzel yaşadık ya. Baron abi. Baron.
barona
Baron yapalım. Gel.
saldır.
Gel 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 toplaş. Ama Cannon yok. Yok tamam. Cannon gelmedi. Şimdi sıradaki eşyada çivili olacak. Tamam, Fizz büyü hasarı çok güzel çıkarıyor ama diğer bütün şampiyonların hasarını çok iyi tanklıyorum gerçekten. Fizz'in beni odaklamadığı her senaryo benim için iyi olacak. Bir de Görkemli Zafer'i aldım zaten, çok seviyorum biliyorsunuz Olaf'ta, inanılmaz güzel. Görkemli Zafer biraz pahalı bir eşya ya. Takımın rakibin içine harıl harıl girmek isteyeceğiniz nokta gelene kadar almayın abi. Ciddi pahalı bir eşya ayakkabı yükseltmesi olarak. Ay duvara sürttüm ya. Çok iyi. Sıçrasını aldık oradan. Buradan şimdi bence Baron'u artık Draven da yukarıda kendini gösterdikten sonra alabiliriz. Shyvana base'e dönecek, can dolduracak falandı filandı derken başladım abi ben. Vurmaya devam ediyorum. Tamam, devam et Baron'a. Ultisini attı. Draven ve Yasuo kule ittiriyorlar. Birer tane kule alabilirler. İnhibitör kaybetmediğimiz sürece çok büyük sorun yok ki Miss Fortune şu anda savunuyor abi. Teemo'dan müthiş bir hareket geldi. Şimdi burası sıkıntı.
Kule saldırı
Burada su... Of of of. Fena bozdular bizim Baron'u. Şu çok can doldurmadan geri.
Katledildi.
Ah, Yasuo geliyor. Cannon gelmiyor. Şu anda eksiyiz. Sıçra sırası bende kankam. Ölmeyeyim.
Ejder ortaya çıktı.
Ölmeyeyim. Of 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 of. Yani şu Baron'u alamadık ya. <laughs> Almamız gerekiyordu. 14-10 gidiyoruz. Gerçekten müthiş bir skor. Çok dağınığız. Takım savaşları çok dağınık gidiyor ama oyun güzel oldu. Şu an takım henüz baron almaya hazır değil gibi abi. O yüzden ejder üzerinden ilerleyelim. Shyvana şimdi doğdu. Tam olarak şimdi rakip bizi görüyor. Gözlerinin önünde alacağız. Ama bana vur vur abi. Vur artık. Vur Miss Fortune. Vur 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 vur. Hiç hasar çıkartmıyor. Ne yaptınız? Nereye?
Katledildi.
Ya Shyvana geldi. Oğlum.
Katledildi.
Güzel tamam. O kadar tehlikeli ki. Yani ben mi vuracağım kankam, tank kastık. Yani şampiyonlara çok güzel vuruyorum. Gerçek hasar da.
Kule saldırı
Buradan baron yapabiliriz bakın. Şu an baron yapmamız gereken saniye. Ben bu Fizz'i deneyeceğim ya.
Kankam yardım. Solari falan. Şifa. Yapmadılar. Hiçbir şey yapmadılar. Ucu ucuna kendi başımıza yaşadık ya. Büyü direnci kasmadım ya. Fizz'le attığım VS'ler benim için gerçekten çok tehlikeli ve çok zor VS'ler oluyor. Şimdi son eşya şey alacağım. Sterak alacağım. Burada bana biraz hasar, bir de Fizz'den tek yememi önleyecek tek eşya. Yani daha tek eşya değil de işime de yarayacak tek eşya bu. Şurada bir Draven görüyorum. Kanka ne yaptın? Dümdüz öldü. Al artık, hadi baron alalım. Kankam keşke mavi almaya gitmesen ya. Şu baron alsak ya. Objektif konusunda gerçekten ama gerçekten şansımızdan başka hiçbir şey değil. Bu bir başarı değil, onu söyleyeyim. Bu oyundaki aldığımız objektifler gerçekten başarı değil. İnanılmaz kötü hatalar yapıyoruz. Çok kritik hatalar yapıyoruz objektiflerde. Şu an... Heh, sonunda ya. Kankam. Beni yorma. Tamam. Güzel, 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 güzel. Sonunda baron aldık ya. Sanki baron olması gerekenden çok daha değerliymiş gibi hissettiriyor şu an bana. Şeyi basıyorum, görkemliği. Yürüyeceğiz. Teemo da zaten halletti onu. Öldü öldü, o da öldü. Aynen kanka. <laughs> Gitmeden son saniye şuna bir vurayım, şerefsizleri rahatsız etti beni diye ulti bırakıyor kafama. Evet abi. Tık. Gayet temiz, inanılmaz güzel bir oyun oldu. Objektiflerdeki başarısızlığımızı saymazsak çok güzeldi. Takım savaşlarındaki yerimiz gerçekten inanılmaz. Ya vallahi bayağı eğlendim ha. Bayağı eğlendim. Plat 4, 4 damgaya da geri çıktım. Plat 4'te iniyorum çıkıyorum damga sayısı olarak. Sebebi de şu, hep farklı şampiyonlar oynuyorum ya. Sabit bir şampiyon oynayıp harıl harıl lig kasma olayını henüz yapmadım. Yapmam lazım biliyorum, farkındayım. Yapacağım da. Sadece işte hastaneye gittik. Birkaç farklı işler var. Gerçek hayat işleri. O işler olduğunda bazen o şeye vakit ayıramayabiliyor insan. Onları da yapacağız abi. Teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi bir oyunda. S almışız. Takım çok güzeldi. Karşı takım da hiç kötü değildi. Savaşlar falan ya, şimdi skor tablosuna bakmayın. Savaşları zaten gördünüz. Oyun başı bayağı çekişmeliydi. Ama sonrasında gelin görün ki biz kazandık. Takım avantajıyla alakalı destek olarak rakipte efektif bir destek bulunmamasının etkisi oyun sonlarına doğru çok daha kendini belli etti. Teşekkürler, kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz, bay bay.